Belediyemizin sağladığı bu imkan ile kitapların ulaşmadığı alan, okumayan insan kalmasın diyor. Gereği geçen herkese Mita Kalıp ailesi olarak teşekkür ediyoruz.
Hayatta en hakiki mürşit ilimdir diyen bir liderin evlatlarıyız. Kitap okuma davranışını değiştirmek istiyoruz. Evlatlarımızın daha fazla ilgi duymasını istiyoruz kitaplara. Biz de ilhamımızı inanın Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten alıyoruz. Onun için bu kadar çok önem gösteriyoruz kütüphanelere. Bu otobüs böyle dezavantajlı mahallelere inecek.
Evet.
Orada hem Wi-Fi'si, interneti, ücretsiz interneti olacak. Çocuklar buradan gelip bilgisayara girebilecekler.